Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali. Sil yazımızı, kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali.
Şu anda Nemrut'un zirvesindeyiz. 25 TL müze ücreti verdik buraya. İşte gördüğünüz gibi bu kayadan heykeller ve aşağıdaki kıraç tepeler ve manzara. Bunun için çıktık buraya. Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın 25 lira ücret alıp çıktığımız yer ve içeri girmemiz yasak. Evet. Nemrut'un mezarı tümülüs olarak dağın zirvesine kurulmuş.
Bu taraftan girişi var, gel.
Birazdan girişini çekeceğim. Burası da zirveden doğanın, manzaranın görünümü.
Şu oluşum çok ilginç.
Mevcut oluşumlar burada, kayaçların aşınması söz konusu. Tabi coğrafi olarak isimlerini bilmiyoruz. Oyuklar mevcut. Yolumuza devam ediyoruz. Tümülüs'ün girişine doğru ilerliyoruz. Evet, Tümülüs'ün giriş kısmındayız. Burada da Komagene Kralı Nemrut'un büstleri yapılmış. Ama Tümülüs'ün içine giremiyorsunuz. Onlar yasak. Sadece buradan bu görüntüyü alabiliyoruz. Başında Nemrut'a girerken 25 lira müze ücreti ödediğimizi söyledik. Bunu bahsederken şunu ifade etmek istedim. Türkiye'de emlak vergilerini ödediğimizde turizm ve kültür varlıklarını koruma katkı payı ödüyoruz. Bu yüzden buradan Turizm Bakanlığı'na da sesleniyoruz. Gençlerimiz, çocuklarımız bu ücretleri vererek Bu müzelerin ziyaretini yapamazlar. Kültür varlıklarımızı da öğrenemezler. Bu amaçla bahsettim. Bize biraz yüksek bir fiyat olarak geldi. Buradan da bildirmek istedim. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.